Evet, ben de sekiz numaralı otağımdan oynuyorum.
Ortak oyunlarımızdan bir tanesi. Orada devam ediyor, oynanıyor. Özellikle kış günlerinde kapalı mekanlarda ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine bu oyunları öğretiyorlar. Turnuvalarını düzenliyorlar. Ulusal ve uluslararası turnuvalarını yapıyorlar bu oyunu. Türkiye'de de bu oyun yaygınlaşacak ve biz de bunların ilk temsilcisi olacağız.
Ve öğrencilerimle PlayOK sitesi üzerinden Dokuz Kumalak Dünya Federasyon Başkan Yardımcısı Genel Sekreteri Maksat Şoteyev ve arkadaşlarının düzenlediği, hemen hemen her ay bir ülkede düzenledikleri e, dijital PlayOK turnuvalarına da katıldık. Oradan belgelerini de aldılar. Kazakistan'dan geldi belgeleri. E, tabii çocuklarımızı bu teşvik etti. Bunun dışında örneğin Romanya'da bir turnuvamız var dört Eylül'de. Oraya gideceğiz ve bu konuda kendilerini yetiştiriyorlar. Yetiştirirken de aynı, aynı zamanda küçüklerine öğretmeye başlıyorlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda federasyonların destekleriyle öğrencilerimiz lisanslı köçürme oyunları ve aşık oyunları öğrencileri, lisanslı sporcuları olsun diye istiyoruz.
Biz açıkçası şöyle söyleyeyim, e, oyunların en iyi öğretilme şeklinin ve öğrenme şeklinin birilerine anlatarak gerçekleşeceğini düşündüğümüz için e, farklı arkadaşlara anlatıyoruz. Hakemler hakemler ayarlıyoruz kendi aramızda, turnuvalar düzenliyoruz. Böylece kendimiz de turnuvalara hazırlanıyoruz. Bizim için bu turnuvanın önemi çok büyük. Türk dünyasında e, böyle bir turnuvanın düzenlenmesi uluslararası çapta çok bizim için bir gurur kaynağı. beş kişilik bir ekibiz. Zaten o turnuva Romanya'da düzenleneceği için yabancı ülkelere hiçbirimiz gitmediğimiz için bu bizim için ilk olacak. İlk defa hayatımızda Romanya'ya gideceğiz, yurt dışına çıkacağız. Bu bizim için çok önemli. Ekstradan bunun ödülleri de çok güzel ödüller. Yani bizim için motive kaynağı olanlar da onlar. Bizim zaten ana amacımız ödüller değil, oyunu anlatmak ve bu turnuvalara katılmak olduğu için önemli olan bizim için kazanmak değil, katılmak o turnuvalara. Bizden sonraki nesle biz bu oyunları bırakmak istiyoruz ki bu oyunlar ilerlesin ve unutulmasın, kültürel yozlaşma olmasın. Bizim için bunlar çok önemli. Bu yüzden turnuvaların düzenlenmesine her daim yardımcı olmaya çalışıyoruz, katılmaya da çalışıyoruz.
iki bin on üçten itibaren e, Türk, Türk dünyasının başkenti e, seçilen Eskişehir'de e, bu tarzda bir etkinliğin yapılması bizi gerçekten aşırı derecede gururlandırıyor. Biz burada kendimizden küçük arkadaşlarımıza daha ufak yaşlardan bu oyunları öğreterek stratejilerini geliştirmek, ondan sonra e, el göz koordinasyonlarını geliştirmek, e, ondan sonra hani ilk olarak ilerideki katılacakları yarışmalarda hani ben bunu eskiden öğrenmiştim deyip daha kolay bir şekilde, daha basit bir şekilde o yarışmaya katılırken bir kendilerine güvenceleri olmasını sağlıyoruz.
Bundan sonra gelen her düşen taş bana gelir. Karşı tarafta dokuz ve benim iki numaralı kuyum dışında artık benim kuyularımdan birine tuzluk açma hakkına sahip.
Yan tarafa geçir. Tamam. Sıra sende kızım. Hı.
Birini bırakıyorsun kuyuda.
Bırakmak zorunda mısın?
Tabii. Gibi değil ya. Çok iddialı bir oyun. Strese girdim ben. Say bakalım hangisi gidiyor, hangisi nasıl?